Gençlerle ilgili özellikle İslami camiada. Gençliğimizi kaybettik. Deist oluyorlar, ateist oluyorlar. Çocuklar dinsizleşti. Kendi katıldığım konferanslarda sorduğum çocuklardan aldığım cevaplar, okullarda görev yapan din derslerine giren hoca arkadaşlardan aldığımız cevaplar veya diğer öğretmen arkadaşlarımızdan. Tanıklıklarımız, çevremiz, şahitliğimiz bir şey gösteriyor. Çocuklar Allah'a inanıyorlar ama sadece anneleri babaları biz Müslümanız, Allah'a inanalım dedikleri için veya toplumdan bunu bildikleri için inanıyorlar. Fakat Allah'ı tanımıyorlar. Hayır. Allah Celle Celaluhu hakkında bir fikirleri de yok. Genel geçer bazı şeylere sahipler, bu kadar. Çocuklarımız yetiştirilirken sadece dünyevi sahipler üzerine yetiştirilirse, yani bir anne çocuğunu sadece okul derslerinin başarısı, giyim kuşamı, aç kalmaması, hasta olmaması gibi sahiplerle yetiştirirse, o anne ve o baba o çocuğun dünyevi ihtiyaçları konusunda gayretli ve sadakatli ama uhrevi ihtiyaçları konusunda işte üç beş tane namaz kıl oğlum, oruç tut oğlum, şunu yap oğlum, biz Müslümanız oğlum, bu kadar. Bu kelimelerden öteye geçmiyor ve çocuk da ailesinde de din konusunda bir gayret görmüyorsa o çocuk zaten daha yetiştirilirken bir deist, bir ateist gibi yetiştiriliyor. Hiç kusura bakmayalım. Bir dinsiz nesil yetiştirme maalesef bizim evlerimizde başlıyor. Çocuk zaten dine ait bir şey tanıyamıyor ki. Anne babasına bakıyor. Baba işten gelmiş, yorgun, çok yorgun. Ona ayıracak vakti yok. Annesi ya telefonla, ya tabletten, ya P C'yle yahut televizyonla meşgul, çok yoğun. Onun da eline vermişler uyuşturucuyu, yani bilgisayarı veya tableti veya te- telefonu. Herkes kendi hayatında. Kendi evlerimizde çocuklarımız bizlerin beslemediği, başka kaynakların beslediği bir çocuk olarak yetişiyor. Sonra bu çocuklar niye böyle oldu? Hayır, öyle olmadı. Herkes suçu başka tarafa atmakta mahir. Efendim şunlar yüzünden. Hocalar ilgilenmiyor. İmamlar sırf para alıp yatıp kaldırıyorlar. O kadar tabii. E, öğretmenler hiç böyle bir şey vermiyor. Milli eğitim bitik. Efendim hükümet şöyle. Sokak böyle. Sosyal medya şöyle. Çocuklar Facebook'tan böyle oluyor. Efendim Twitter'dan böyle oluyor. Yok TikTok'tan şöyle oluyor. Tamam. Hepsinin gerçeklik payı olabilir. Peki senin günahın yok mu sevgili dostum? Senin bu konuda bir payın yok mu? Yani Allah yokmuş gibi bir hayat nizamına çocukları sokuyoruz. Sonra yarın çocuk Allah yok deyince ya sen böyle bir şeyi nasıl dersin? Ama sen öyle yetiştirdin. Allah varmış gibi yetişmedi ki. Onun hayatında Allah'a ait, Allah'ın büyüklüğüne, büyüklüğüne ve kudretine ait nasıl bir şırınga kullandın? Acaba dini sevdirecek neler yaptık? Acaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini konuşuyoruz. Peygamberi seviyor musun? Seviyorsun. Bir insan bir futbolcuyu sevdiği zaman onun tüm seceresini öğreniyor mu?
Bir siyasiyi sevdiği zaman, peki bir dizi oyuncusunu, bir idolü, kendine ait seçtiği bir idolü sevdiği zaman onunla ait her şeyi öğreniyor da bizim önderimiz ve rehberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye çocuğa söylediğimiz peygamberi hakkında genel kültür bilgilere dahi vakıf değilse biz gerçekten peygamberini öğretiyor muyuz çocuklar? Evlerimizde bu ortamı kurmuyorsak hiç suç oraya buraya atmaya gerek yok. Yok efendim şuymuş buymuş. Elbette hepsinin payı var, bir daha söylüyorum. Tabii ki bugünkü eğitim sistemi ruhsuz, sadece bilgi vermek üzerine. Yani çocuğa o işin ruhunu vermek üzerine değil, sadece cesedini veriyor. Nasıl? Efendim matematiği öğretiyor ama matematiğin tanıtacağı Allah'ı öğretmiyor Celle Celaluhu. Matematikle öğretmesi gereken Allah'ı öğretmiyor. Coğrafyayı öğretiyor ama o coğrafi sistemin kurucusu olan Allah Celle Celaluhu o işin içerisine katmıyor yani. Fen öğretiyor ama formülleri öğretirken o formüllerin yaratıcısı, o formüllerin çalıştırdığı neticelerin yaratıcısı olan kün feyekün ol deyince kainatı düzüp mükemmelen bir sistem kuran Allah Celle Celaluhu o işin içerisine, o dersin içerisine katmıyor. Tabii ki böyle bir eğitim sistemi çocukta materyalist, sadece maddi düşünceye sahip, egoist, bencil bir anlayışla yetiştirecektir. Bu doğru. Ama biz onlara o tohumu attık mı? Acaba onlar bu tarz bir eğitimden rahatsız olacak bir bünyeye sahip oldular mı? Acaba çocuk zehirli bir kelime duyduğu zaman okulda, ortamda, internette, çevresinde bundan kalben ve ruhen rahatsız oldu da bize gelip de anne, baba ya böyle bir şey duydum beni rahatsız etti diyor mu? Çünkü fıtratında İslam vardı onun. Allah'ın bize emanet ettiği halde bu bozuk değildi. Allah bize onu İslam fıtratıyla verdi. Al kulum bunu bozma, düzgün yetiştir dedi. Ve ben o çocuğumu dünyevi saikler uğruna, gelecekte iyi maaşı olsun, iyi bir kariyeri olsun. Annesi babası da bunun üzerinden e bizim çocuk doktor oldu falan oldu diye gerinsin diye mi Allah bunu böyle emanet etti bize? Allah Celle Celaluhu bize yaratılış maksadını bilsin diye emanet etti. O çocuk, o gencimiz yaratılış maksadından bir haber büyürse, yaratılış maksadı evde konuşulmuyorsa, anne babasının hayatında yoksa, mesela namaz saati gelince annesi ve babası umursamaz, sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi davranıyorsa, haramlar söz konusu olduğu zaman peynir ekmek yer gibi haram, kumar, faiz o evde yenilebiliyor. Hiç şüpheliler falan diye bir söz, şey söz konusu bile değilse, Allah'ın emirleri orada çok lakayt bir şekilde karşılanıyor ve konuşulmuyorsa bile, hele ki İslam ideali diye bir şey, İslam uğruna mücadele, yeryüzünde İslam'ın yayılması ülküsü gibi bir ideal hiçbir şekilde yoksa, bu çocuğun gelecekte tek yapacağı şey deist gibi yetişmiş olduğu için bunu açıklamak olacaktır. Bu kadar. Ya da hiç açıklamadan öyle yaşayıp bir din kisvesinde ama içi boş bir şekilde yaşayacaktır. Allah bizi affetsin.
Evet, şunu diyebiliriz ama biz de kötü yetiştirildik. Doğru olabilir ama bu bizim için mazeret olmayacak. Çünkü şu anda bizim elimize bıraktı Allah Celle Celaluhu. Efendim çocuklara sözümüz geçmiyor. Küçükken geçiyor muydu abicim? Ama sen küçükken eline televizyonu falan tutuşturduysan hanımefendi, beyefendi, ona mesai vakit ayırmadıysan ve bir de bunu efendim çok yoğunuz ne yapalım kazanmayalım çalışmayalım mı diye sanki sadece bedenini beslemek zorundaymış gibi işi oraya attıysan hiç kusura bakmayacağız. Ne olacak peki? Peki ne yapalım? Nereden düştüyse bayrak oradan kalkacak. Bozulan bensem ben düzeleceğim. İnna Allahe la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. İnsanlar kendi nefislerini toparlayıp düzeltmedikçe Allah onların genel ahvalini düzeltmeyecek. O zaman düzelmesi gereken benim. Ben kendi hayatımda Allah'ın önüme çıkartmış olduğu her manevi atmosferi fırsat bileceğim. En kısa zamanda, hemen bugün, kısa zaman bugün, yarın değil. Önce evimde ailem bana ait olacak. Ben yetiştireceğim. Nasıl olacak? Evimdeki tüm teknolojiyi susturacağım. Dışarıdan gelen tüm etkenleri durduracağım. beş dakika boyunca, on dakika boyunca ailece birbirimize aitiz diyeceğim. Açacağım Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözlerinden, Rabbimizin kelamı Kur'an'dan açacağım. Beraber biraz onlardan okuyup sonra onlarla konuşacağım. Kafalarına takılanları cevaplamaya çalışacağım. E ben bir şey bilmiyorum ki. O zaman öğreneceksin kardeşim. Hayır, bu mazeret değil. Vallahi bugün cehalet mazeret değil. Çünkü çok kolay kitaplara da erişilebiliyor, bilgiye de erişilebiliyor. O çocuğun sorup da, gencin sorup da cevap veremeyeceğimiz ne varsa bugün öğrenilebiliyor. Hemen öğreneceğiz. Ve kendi evlatlarımızı biz besleyeceğiz. Burada temizleyip beslemezsek yarın o çocuk sadece yapacağı bir hareket olacak. Yok ya, böyle bir din de yok, Allah da yok. Evet. Çünkü Allah var gibi yetişmedi. Bir din hayatına hakim olması lazımmış gibi de yetişmedi. Neslimizin bu hale gelmesinde birincil etken, ilk eğitim almaları gereken yuvaları, bizlerin evlerimiz. Tabii sonra diğer etkenler. O zaman ilk yuvadan işe başlayacağız. Kainattaki her şeyi yoktan var eden Allah dilediği gibi değiştirir. Kul câel hakku ve zehakal batıl. Hak gelince batıl mahvolmaya, yok olmaya mahkumdur. Allah Celle Celal'in tertibi çok basit. Sen hakkı getireceksin, batıl kendinden mahvolacak. Sen ışığı yakacaksın, karanlık yok olup gidecek. Bu işin düzelmesi çocuklarımızı ve neslimizi Allah'ın istediği gibi yetiştirme konusunda gayretle mümkündür. Demeyelim ki ya milyonlarca insan böyle, bizden ne olur? Milyonlarca insan uyuyorsa bir tane uyanık hepsine kafidir, rahat ol. Çocuğumuzu namaz vakti geldiği zaman aman yavrum çok önemli olabilir dersin ama dersinden de önemli Rabbinin emri diyebiliyor muyuz? Sabahleyin üşenmeden küçücük çocuğumuzu kaldırıp okula gönderiyoruz da sabah namazına kaldırmıyor muyuz? Hemen burayı değiştirmemiz gerekiyor. Fikrimizi, zihnimizi, kalbimizi tövbe istiğfarla yenilememiz ve ne yapıyorum ya Rabbi dememiz ve çocuklarımızı Allah'ın emirlerine itaat edebilen bireyler haline getirmemiz gerekiyor. Ta ki bu boynunu Allah'a karşı eğsin, başkasına karşı eğmesin. Allah'a kul olsun, ona buna kul. Yoksa Allah'a kul olmayan, boynunu eğmeyen çocuk Parayı kim yönetiyorsa boynunu ona eğecektir. Ona menfaat kim sağlıyorsa ona itaat edecektir. Ona kim iyilik yapıyorsa onun adamı olacak. Kim onu seviyor, sevgisini ona izhar ediyorsa onun hayatını hayatını alacaktır. O zaman bütün onun olacağı tahmin ettiğimiz kimler varsa onların yerine biz gelecek ve Allah ile çocuğumuzu, gençliğimizi biz buluşturacağız. Ta ki ateist gibi, deist gibi yaşayan ve yarın onu açıklayan bir güruh olması yerine Allah adına yaşayan, Allah için yaşayan ve o yığınlar halinde ne olduğunu bilmez yığınlar halinde yaşayanları uyaran bir nesil bizim evlerimizden yetişsin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu uğurda mücadeleyi hepimize nasip etsin. Gözümüzü kırpmadan her türlü bedeli ödemeye hazır olarak Rabbimiz nasıl istiyorsa o şekilde bir nesil yetiştirme gayretini ve cuhdunu bize nasip etsin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıdâ teala Fatiha.